Herkese merhaba gençler. Bu videomuzda takım çantamda ne var onu çekeceğim. Neden ikincisini çekiyorsunuz diyebilirsiniz. Dünkü videoda fazla detaylı göstermemişim. Yani bugünkü videoda biraz toparlayacağız. Bu arada gençler, yorumlarda zaten görmüşsünüzdür. Kanu TG kanalına da abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan da bir beleş reklamını çekeyim. Kanka sana da selam olsun buradan. Kadrajı sığdırabilirsek şunu. Şöyle takım çantamızı, üst gözleri zaten dün gösterdim. Şurayı ayrıntısız göstermişim. Şunun şu alt kısmında da gençler şöyle bir adet daha klemens var ve şöyle bobin telleri saklıyorum. Motorlardan söktüm. Bazen devrelerde küçük yerlerde ledleri birbirine lehimlerken kablolar soymak falan zor olduğu için bobin teliyle yapıyorum. Yani öyle elektronikle fazla uğraşmıyorum ama yani elektrik elektroniği okumayı da düşünüyorum. Ya bilgim var ama ben yine de okuyacağım. Elektrik elektroniği. Şöyle ilk başta şöyle bir kafalanmamız vardı. Dün de gösterdim zaten. Şöyle bir çamaşır makinesinden söktüğüm klemens vardı. Lazım olur diye duruyor. Şöyle krokodillerimiz var. Burada işte saatçi tornavidası falan ıvır zıvırları atmışım buraya. İşte mesela şunlar vidalar falan gevşek kaldığında arasına sokup vidanın şey yapmak için falan mesela. Sonra şöyle bir adet bu klemens mi yok. No, şöyle bir Allah bilir kaçlık klemens bu. Bilmiyorum. Klemens yine. Kurşun kalem. Şöyle petekleri açmak için petek bana anahtarı. Testeremiz var. Şöyle pilleri 9 volt pil denemek için şöyle bir şeyimiz var. LED'imiz. Atalım gitsin bunu. Bir adet çakmak var. Tabi bu bozuldu. Makaronları yakmak için bu. Bunu da atalım veya kalsın. Şöyle benim falçatam vardı. Küçük o falçatayı kaybettim ya. Onu kaç aydır arıyorum. İnşallah bulurum onu. Onun yedek uçları. Falçatayı gösterdik dün. Şöyle biraz kablo. Dediğim gibi yine metre. İşte kalem falan var. Başka bunlar benim yedek alyanlarım, eski alyanlarım. Normal alyanlar bildiğiniz gibi matkap kutusunda. Şöyle kontrol kalemleri. Bir tane daha çakmak var ama bu az yanıyor. Bir adet meyve bıçağı. Şöyle piller falan saklıyorum. Neden bu kadar az malzeme var? Dediğim gibi matkap çantasına koydum hepsini. Burayı detaylı göstermemişim gençler. Ölçü aletini dün gösterdik şunları. Dediğim gibi bu kablolardan daha çok var bende ama takım çantasına yer kaplamasın diye dışarı koyuyorum. Şöyle zil teli kablosu, şey kablosu işte ket altı kablo. Bunlar lehimlemede güzel oluyor. Bir adet pensemiz Baytaş marka kullanıyorum. Değiştirmeyi düşünüyorum. İzaltaş'ın Opak serisinden bir şey almayı düşünüyorum.
Çünkü ben yazın eniştem elektrik mühendisi olduğu için yanına inşaatlara yardıma gidiyorum. Onda lazım oluyor bayağı. Bali var. Çekmiyorum bu arada. Bir adet hortum var ne olur ne olmaz diye. Yine bir ledimiz var. Poşet var. Poşet her zaman bulunduruyorum ama atalım. Yer kaplamasın. Gözlük temizleme bezi. Buna şurada temizleme spreylerim falan vardı da bitti onlar. Buna üstüne sıkıyorduk. İşte bir yerleri siliyorduk gençler. Pasta kalıntısı falan. Burada bakayım ne bu? Kokusunu anladım. Bali bu da. Bu Peligom'un bir yapıştırıcısı. Fatih. Şöyle bu kaç anahtar, ben buna elektrik bandı sarmışım. Bakayım hemen şuradan biraz açıp. Bir yıldız anahtarımız var şöyle. Ne olur ne olmaz saklıyorum bunu da. Açık ağız seti almadım. Dedemde bir sürü var çünkü lazım oldukça oradan gidip alıyorum. Ya genelde onlar lazım olmuyor. Kurbağacık da var. Kurbağacığı kullanıyorum. Barek nasıl bantlamışsam. Bu ne oğlum? Sökülmüyor. 10-11 bir anahtarımız var gençler. Şöyle 10-11. Şöyle antigron kablolarımız var. Sonra şöyle bir dediğim gibi kurbağacığımız var. Büyük boy. Bu da lazım oluyor su işlerinde falan. Şöyle bir aç kapa düğmemiz var. Yani şöyle küçük adaptörlerden kalma kablolar var. Bu çelik tel gençler bu arada. Bunu hatta koyalım buraya. Ne işi var? Şöyle küçük bir karga burnum var. Bir dakika, ben diğer malzemeleri unutmuşum, onu getireyim. Evet gençler, şöyle bunun haricinde makaron kutum var. 530 adetti bu. Bayağı hızlı bitiyor. Alacaklara tavsiye etmem. Metreyi de alın. Zaten ben bunu böyle koymuyorum takım çantasına, çok yer kapladığı için. Şöyle ayrıyeten buralara koyuyorum. Lazım oldukça. Bunu ayıralım. Dediğim gibi şöyle kablolar taşıyorum yanımda. Şöyle RST mesela 3 faz falan lazım oluyor. Dediğim gibi yazın gittiğim için eniştemin yanına. Bunlar normalde enyaf kablo, yumuşak kablo ama yani küçük işlerde lazım oluyor. Mesela oradan söktüğümüz bir floresanla seyyar lamba yaparken mesela. Şöyle küçük bir kutumuz var. Bunun içine bir şey koyarım diye saklıyorum böyle. Şöyle lehim telimiz kurtel 200 gramdı bu, bildiğiniz 50 grama falan düştük harca harca. Şöyle kurtel kullanıyorum. Bir adet lehim pastası dede yadigarı. Şöyle içine de birazcık şey koydum.
Bundan bir tane daha var. Aslında lötfet almayı düşünüyordum da bir daha para vermedim. Bunlar da güzel iş görüyor. Şöyle bir tane de büyük şey fırça. Şöyle bir tane şey dedem verdi bunu bana. Bu arada dedem ölmedi gençler. Dedem hala yaşıyor. Dedem verdi bunu bana. Cımbız şöyle uçlarına makaron geçirdim. Şöyle bir yan keski gördüğünüz gibi. De ben yan keski fazla kullanmıyorum gençler. Ben pense ya da şu yan keskiyi kullanıyorum. Neredeydi o? O şu an burada değil herhalde. Küçük yan keskimi kullanıyorum. Bu bir karga burun. Benim ama asıl karga burnum bu. Şöyle şunlar 4 setli. Bir de bunun yeşillilere daha uzun uçluları vardı. Onları kaybettim herhalde. Şöyle yıldız düz Clemens tornavidası. Bir adet de şöyle düz tornavida. Şöyle dediğim gibi bir böyle Yavuz Selim'de, Bursa Yavuz Selim'de bir mahallede şey vardı, yapı market. Oradan aldığım bir bant yine 4 TL, bayağı kalın. Dediğim gibi bu test cihazı yaptım. Bu bizim arabada bulmuştum bantı. Kalsın, hatırası var. Bu gold tape. Gold tape'in bildiğiniz gibi yeni markaları böyle değil. Bunu böyle nostalji olarak saklıyorum takım çantamda. Bundan ta 7 yıl önce. Ben daha kaç yaşındayım, o zaman almıştım. Duruyor. Şöyle bir ses çıkışı var, kablosu. Havyamız var. Bir tane daha sağlam yıldız tornavida var. Şöyle bez bant var. Klips var. Bu klipsten şeyde de var. Çantanın ilk gözünde de var. Şöyle bir teyp soketi, teyp fişi. Şöyle lazım olursa diye bir seyyar kablo. Dediğim gibi şöyle parça kablo var. Lehim pompası. Alacaksanız böyle almayın. Hemen şu dişleri eskiyor. Bantlamak zorunda kalıyorsunuz. Eskiyen keskim. Bunların uçları hep gidik gençler. Şöyle gördüğünüz gibi. Alttan ışık vereyim hatta. Gördüğünüz gibi arasına ışık geçiyor. Bunun da geçiyor. Almanızı tavsiye etmem. Bir adet zımpara P180 boyunda, kalınlığında. Şöyle bir sac var. Lazım olur diye kalıyor. Şöyle koli bandını ırzına geçtiğim bir koli bandı var. Şöyle dümdüz yaptım. Şöyle bir tane daha yıldız tornavida var. Bunun biraz ağzı kalın olduğu için kullanmıyorum. Şöyle uzun bir yıldız tornavida var, ince. Şöyle bir düz tornavida var. Ben bunu kaç sene önce almıştım. Hala kullanmadım lan, bak onu fark ettim. Ha, bu arada kaybolan kilidimizi de bulduk. Buradaymış. Bir ütüden söktüm, şöyle lamba var küçük. Dediğim gibi yine RST falan 3 faz falan lazım olur diye bir kablo. Şöyle saatçi tornavidaları.
Gençler merak etmeyin. Bekleyin, bunlarla bir video gelecek. Süper bir video. Bunları matkabın ucuna nasıl takılır onu göstereceğim size. Bunlar çünkü hiçbir boka yaramıyor benim. Şöyle şey vardı, böyle fenerli bir şey. Ondan kırılmıştı, onu söktüm ben. Kırılmamıştı da ben zevkine sökmüştüm. Kameraya kafa attım. Kusura bakmayın. Bunları şöyle köşeye ayırayım ben. Onlarla bir video gelecek bak. Yeni hatırladım. Yeni aklıma geldi ha, bak unutuyordum. Bir de şunu atlamışım. Şu gençler ışıldakların sökümünde çok güzel bir tornavida oluyor. Işıldakları hiçbir tornavida açmıyor. Şu bildiğiniz makine şeyi. Onu da yine dedemden ya da babaannemden dızlamıştım. Dedem de benim gibi böyle elektrikle uğraştığı için o genelde elektroniği kafası basmıyor ama yani o montaj işini yapıyor, ben teknik işi yapıyorum. Öyle güzel bir ikili. <laughs> Şöyle lastikler var. Şöyle skartı komponente dönüştüren bir parça var. Yani sonra başka kalmadı ki bir şey. Ay. Bir de atölyemi göstereyim size ama ben atölyeye genelde bir şey koymuyorum. Şöyle atölyeye ekstra bir masa yaptım ben. Şöyle ayakla. Şurada prizimiz var. LED'imiz. Şurada mavi led var. Gece gözü yanıyor. Şurada kendi yaptım ama videosunu çekmediğim ışık var. Şu sadece kapanıp açılıyor. Direkt fişten çıkar çekmeniz lazım şu ledler için. Şöyle de ona spot adaptörü kullandım, 18 volt. Şöyle bir tane üçlü prizimiz var. Şurada da bir tane vardı, söktüm. Şurada bir tane ses şeyimiz var. Bir tane hoparlör yetiyor bana yani. Kulağımızı pasını götürsün yeter. Bir dakika, şurada da var bak bir tane uçtan. Şöyle. Atölyeme dediğim gibi bir şeyler koymuyorum. Hurda malzemelerimi koyuyorum. Şöyle bir kontrol kalemi mesela. Ucu gitmiş bir şekilde. Bunu mesela ben lambam falan mesela diyelim lambam bozuldu. Elektrik geliyor mu gerek gelmiyor mu diye şuradan bakabilirim diye koydum. Ucu gitti. Ben bunu Tekzen'den almıştım. Ucu bozuk çıktı. Tekzen'den almıştım. Bozuk çıktı. Bir daha da iade etmedim. Şöyle sanayiye gittiğimizde arabayı yapan ustanın bıraktığı bir şey uç. Arabada unutmuştu. Zaten adam bir hafta sonra dükkanı kapatacaktı. Malzemeleri falan böyle dağıtıyordu millete. Bir daha da geri götürmedim o yüzden. Ulan var ya, şöyle bir şey bulmuştum. Neydi bunun adı? Lan bunların adı neydi? Kerpeten. Böyle bir kerpeten almıştım 20 liraya. Dedeme dedim, dede bunun ucu kesmiyor dedim. Şunu bir taşlamada yap dedim. Dedem ağzına etti. Neyse canı sağ olsun.
Bunu geçelim. Şöyle genelde hurda malzemeler var gençler. Bunu montaj işlerinde kullanıyoruz. Motorlarımız var mesela, bakın. Hep yazıcılardan, motorlardan söktüğüm motorlardan söktüğüm motorlar ne lan? Yazıcılardan söktüğüm motorlar. Şöyle biraz mavi oje var. Bu gördüğünüz gibi zaten bir yerleri boyamak da güzel oluyor. Ablamdan çaldım. Ablamdan dızladım. Şey yapmayın sakın, söyle. Çaktırmayın. Burada annem mandalları koymuş, işgal etmiş. Şurada trafom var. Bir tane daha prizm var, üçlü. Burada da yine ıvır zıvırım var. Mesela süpürge motoru falan var. Burada kablolar var gençler şöyle. Burada kablolarımız. Burada da 12 volt kablolarımız var. Bura yüksek akım kablosu. Bura düşük akım, zayıf akım kabloları var burada da. Harbi güzel kablolar varmış lan. Ben niye bunları kullanmıyorum? Neyse kullanırız. Bu da işte kartonlar, şöyle ilaç kutuları falan. Bunlardan buat falan yaptığım oluyor bazen. Videolar için sembolik olarak lazım. Karton çok lazım oluyor zaten. Geridelerken falan. Şurada şöyle emektar çamaşır makinesi motorumuz var. O video 65 mi 60 mı ne izlendi. Ya burada ıvır zıvır var yine gençler. İşte su motorudur falan. Kablo. Geçelim. Yani atölyem de bu şekilde gençler. Şurada bir küçük çöp kovamız var. İşimi görüyor. Şuranın ampulü bozulduğu için bir daha üşendim onu yapmaya, değiştirmeye. O yüzden şöyle bir seyyar lamba yaptım ben buraya. Şöyle yakıyoruz bunu. Şöyle. Gördüğünüz gibi işte Türk usulü bir şey. Genelde zaten bunu kullanıyorum. Dediğim gibi masamı bayağı aydınlatıyor. Ama ben genelde geceleri çalışmıyorum burada. Yani gece en fazla çalışsam kaça kadar çalışırım onu ben de bilmiyorum. Yani gençler video böyleydi. Kanalımı beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada dediğim gibi Kanu TK'nin de kanalına abone olmayı unutmayın. Zaten her videoma yorum atıyor çocuk. Allah razı olsun ondan da. Buradan selam kanka sana. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz ve Kaan'a abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.